Ekokardiyografik inceleme sırasında kalp boşluğunda ya da natif bir kapağın üzerinde ya da prostetik bir kapağın üzerinde ya da örneğin takılmış bir kateter ya da pil elektrodu üzerinde normalde olmaması gereken bir yapıyla karşılaştığımızda ilk aklımıza gelen soru bu vejetasyon mu, trombüs mü olur? İşte bu sunumda vejetasyon ve trombüs ayrımında işe yarayabilecek ayrıntıları bulabilirsiniz. Trombüs ve vejetasyon arasında ayrım yapmaya yardımcı olabilecek birkaç özellik var. İlk olarak bu gördüğümüz kitlenin yapısı trombüs ya da vejetasyonda birbirinden farklı. Örneğin şu sol ventrikülünde trombüsü bulunan hastaya bakalım. Trombüsün kaviteye bakan yüzeyi son derece düzgün görünüyor. Ya da atriyal fibrilasyonu bulunan şu hastada sol atrium apendiksine yerleşmiş ve sol atriuma doğru uzanan yapıya bakalım. Ekojen görünümde ama yüzeyi düzgün, böyle küçük parçalı yapılar yok üzerinde. Ya da şu mitral darlığı hastasında sol atriumun içerisine yerleşmiş, hareketsiz, yine yüzeyi düzgün yapıda bir oluşum görüyoruz. Bu trombüsü destekleyen bir özellik. E, vejetasyonlar ise bu hastanın aort kapağında olduğu gibi e, oluşum zamanlarındaki farklılık nedeniyle genellikle düzensiz iç ekoya sahip ve biraz daha böyle kırılgan görünürler. Bakın farklı ekojenitede bölümler var. Bakın şurada böyle ince, sanki fibriller gibi görünen hareketli, ayrıca hareketli bir yapı var. Daha ekojen bölümleri var. Zaman zaman o fibriler yapı çıkıyor ya da yine şu mitral darlığı hastasında olduğu gibi aort kapağın üzerinde bakın şu yapı neredeyse tümüyle kapakla hareket ederken ucunda böyle kan akımıyla salınımı olan fibriler bir bölüm görüyoruz. Yine daha az ekojenitesi olan, en azından şuna göre başka bölümler var. Eski trombüsler vasküler endotele sıkıca yapışır ve kolaylıkla yerinden ayrılmaz. Vejetasyonlar ise böyle parçalanmaya daha e, yatkın, dolayısıyla e, emboliye daha yatkındırlar. Klinik bulgular da farklı trombüs ile vejetasyonlar arasında. Trombüsler hepimizin bildiği gibi genellikle atriyal fibrilasyon, miyokard infarktüsü ya da mitral darlığı gibi trombüs oluşumuna yatkınlık yaratan durumlarla birlikte görülürken, vejetasyonlar ise tabii her zaman bulunmayabilir ama tipik bir infektif endokardit e, belirtisi ve bulguları olan hastalarda görülür. Yerleşim yeri de aslında e, çok ipucu sağlayabilir bize. E, trombüsler biraz önce de söylediğimiz gibi sol atrium appendix ya da akinetik bir apex gibi e, kan akımının yavaş olduğu bölgelerde oluşma eğiliminde. Oysa vejetasyonlar tam tersine böyle türbülanslı kan akışının olduğu bölgelere yapışır ve kan akımı ya da kapak açılıp kapanmasıyla senkronize hareket ederler. Vejetasyonlar ayrıca eğer hastada varsa kapak perforasyonu, kapak e, anulusunun apseleri gibi e, erozyon hasarlarıyla da birlikte bulunabilirler. Yani böyle bir e, görünümün varlığı yapının vejetasyon olduğunu destekler. Yetmezliği olan kapağın basıncın düşük tarafında genellikle vejetasyon görülür. Genellikle e, kalp dokusuyla izoekoiktirler bunlar ve hareketlidirler. Tabii ki tek hareket ayırt ettirici olmaz. Biraz önce de gördük. Yani sol e, ventrikülün içerisinde de hareketli trombüsler olabilir. Appendix'te de sol atriumun içerisinde de hareketli olabilir trombüsler ve böyle bazen bağımsız salınım gösterirler bu vejetasyonlar. Ama şunu aklımızda tutmalıyız. Bir şey gördüğümüz yapı vejetasyona benzeyebilir ama bu lifletin bir bölümü olabilir, rüptüre papiller kas olabilir, embriyonik bir kalıntı olabilir, cerrahilerde korunmuş bir natif kapak bölümü ya da korda ya da kapak üzerine yerleşmiş bir kalsifikasyon olabilir. Şuradan başlayacak olursak bu asendan aortasında anevrizma olan, bakın aort kapakları e, neredeyse hiç kollabe olmuyor e, küspislerin ve şurada hareketli bir yapı görüyoruz. Bu e, aort yetersizliği de var bu hastanın, vejetasyon ile uyumlu bir yapı. Bir başka hasta yine aort kapağı üzerinde hareketli yapı, şurada zaman zaman çıkıyor. Mitral kapağında da yine küçük hareketli bir yapı var. Bu hastanın renkli Doppler incelemesine baktığımızda hem aort yetersizliği var hem mitral yetersizliği var. Gördüğümüz gibi daha çok bu sol ventrikül yüzünde, bu da daha çok sol atriyal yüzünde gibi görünüyor. Vejetasyon ile uyumlu. Bir başka hasta mitral arka kapağa tutunmuş kocaman bir yapı. E, yer yer kalsifiye olmuş bölümleri de var gibi ve ucunda daha hareketli küçük fibriler bir bölümde görünüyor. Bu hastanın da e, Mediale ve anteriora doğru mitral yetersizliği olan bir hasta. Bu hasta yine vejetasyon ile uyumlu. Ama örneğin şu hastaya bakalım. Mitral valv prolaps, e, mitral e, balon valvüloplasti sonrasında ciddi mitral yetersizliği gelişiyor ve daha önce olmayan şöyle bir yapı var. Papiller kas rüptürü hastada. Bakın bu öyküsünü bilmesek gayet de vejetasyona benzetebiliriz bu yapıyı. Ya da bir başka mitral balon valvüloplastili bir hasta. Yine bu hastada da ciddi mitral yetersizliği gelişiyor. Şuradaki hareketli yapıyı görüyoruz. Bu da yine perfore olmuş bir kapak bölümü gibi görünüyor. Yani bu hastanın öyküsünü bilmesek hareketli bir, üstelik de atrial yüzde gibi görülüyor. E, vejetasyona benzetebiliriz bunu. Ya da bir başka mitral darlığı hastasında kocaman kalsifik bir nodül var. Çeşitli yerlerde kalsifikasyonlar var. O nedenle hastanın öyküsü son derece önemli. Yine şöyle bir hasta, mitral valv prolapsusu olan, ucunda da kopuk korda ile uyumlu görünüm var. Kapak ucu artık sol atriumun içerisine gelmiş. Yani kapağın o bölümü, o bölümü flail hale gelmiş bir hasta. İnfektif endokardit ile uyumlu kliniği olsaydı bu hastanın belki şu fibriler yapıyı vejetasyon olarak değerlendirebilirdik. Öykü yani son derece önemli. Ya da şu transözofagiyal ekokardiyografi görüntüsünde sol atrium, sağ atrium, interatrial septum, aort kapağı burada görülüyor. Vena cava inferior'un sağ atriuma açıldığı bölümde bu hareketli yapı östakiyan valv ile uyumlu. E, bu yapıları da, e, embriyonik kalıntı olabilecek yapıları da bilmemiz gerekir. Ya da şu hasta, e, bu hasta yıllar önce e, mitral pozisyonuna biyoprostetik kapak yerleştirilmiş bir hasta ve e, ilk incelemelerden itibaren bakın şurada kordaların üzerinde hareketli yapılar görüyoruz. Kordaları korunmuş ama minik e, kopuk kordalar da var. Bu görüntü hastanın bütün incelemelerinde çıkıyor ve ayrıca da infektif endokardit ile uyumlu bir kliniği yok. Ama hastanın eski görüntülerini bilmiyor olsaydık bu bizi e, bu hareketli yapılar infektif endokardit düşünmemize e, sebep olabilirdi. E, tabii e, cerrahi sonrasındaki ilk görüntüler son derece önemli. Hem gradient açısından önemli hem de Hastayı işte böyle o zaman korunmuş bir yapıya ait olduğunu karar verirsek biz bunun çok sayıda zahmetli incelemeden ve hatta tedavi girişiminden hastayı kurtarmış olabiliriz. Eski görüntülerle karşılaştırmak ya da raporlarla karşılaştırmak ya da ilk yapıyor isek e, incelemeyi mutlaka bu gördüğümüz yapıları e, raporda not etmek son derece önemli. Vejetasyonlar genellikle böyle amorf görünümde hareketli yapılar, birkaç milimetreden birkaç santimetreye kadar değişen boyutlarda olabilir. Çok küçük olanları gözden kaçırmak çok kolay. Örneğin bakın burada şöyle mitral kapakta şöyle bir yapı var. Şöyle büyüttüğümüzde hareketli yapıyı daha kolay görüyoruz. Yine şu görüntüde de göremeyeceğiz ama burada da böyle e, sol ventrikül çıkış yoluna böyle belli belirsiz hareketli yapılar var. Bunu tabii ki transözofagiyal ekokardiyografi bu konuda çok daha iyi bilgi verecektir ve e, T'nin sensitivitesi transtorasiye göre e, çok daha e, yüksek. Böyle işte kuşkulandığımız bir yapı var ve eğer kapakta böyle beklemediğimiz bir yetersizlik akımı varsa, A Y'si de var, M Y'si de var, mutlaka T ile değerlendirmek gerekir. Aslında kuşkulandığımız yapı olmadan da eğer hastanın kliniği infektif endokardit ile uyumlu ise yine T ile değerlendirmek gerekir bu hastaları. Triküspit kapakta bu tür yapılar daha çok intravenöz madde kullananlarda sık görüyoruz. E, akut fazda genellikle bu vejetasyonlar daha yumuşak ve e, sanki kolaylıkla ufalanabilir gibi görünür. Bu kapakta bakın belirgin bir koaptasyon kusuru var. Ciddi T Y'si olan bir hasta. Bu da aynı hastanın e, parasternal kısa eksen görüntüsü. Yine triküspit kapağın atriyal yüzüne tutunmuş. Burada da atriyal yüzüne tutunmuş olduğunu görüyoruz. E, vejetasyon ile uyumlu bir görünüm var bu hastada da. İnfektif endokarditin e, kronik evrelerinde vejetasyonlar küçülebilir, e, kalsifiye olarak daha ekojenik e, görülebilirler. Bu durum kolajen birikimi ve yaygın e, fibrokalsifik inflamasyonun sonucu. E, seri ekoları karşılaştırmak bu açıdan önemli bilgi verir. Örneğin bu hastanın öncesini bilmiyor olsaydım ben aslında şu e, fallo tetralojili bir hasta bu hasta ciddi te, ciddi pulmoner yetersizlik sebebiyle e, perkütan yerleştirilmiş bir biyoprostetik kapağı var. Stenti burada görünüyor kapağın. Bakın şurada da bir yapı görüyoruz. Aslında E, öyküsünü bilmesem ben bu hastanın bunu daha çok e, trombüs ile uyumlu olarak değerlendirebilirdim ama bu hasta uzun süredir infektif endokardit tedavisi alan, bu yapılarda da değişiklik yaşamış bir hasta. O yüzden önceki e, ekoları değerlendirmek ve hastanın kliniği konusunda bilgi sahibi olmak son derece önemli. E, bu tür yapılar natif bir kapakta olduğunda, e, aynı zamanda kapakta yetersizlik varsa vejetasyon tanısını daha ön planda düşünmek daha kolay. Ayrıca pil, kateter ya da prostetik bir kapak üzerinde ise e, pil, prostetik kapak ya da kateter üzerinde ise bu natif kapaklarda olduğu kadar e, ayrım e, her zaman kolay değil. Örneğin bu hastaya bakalım. E, mitral pozisyonunda bir leaflet mekanik prostetik kapağı var. Sol atrium ve sol ventrikülü görüyoruz burada. Sol atriumun içerisinde de en az grade iki sek var. Şurada da böyle hareketli bir yapı görüyoruz. Yaklaşık yüz yirmi derecelik incelemede bakın aorta daha iyi çıkmış. Burada kapağın hareketini çok daha iyi görüyorduk. Şu o nedenle yanıltıcı bir görüntü. Ve şurada bakın hareketli bir yapı var. Bu aslında trombüs de olabilir, vejetasyon da olabilir. Bununla ayırt etmemiz pek mümkün değil. Bu da böyle ofaks alınmış bir görüntü. Bakın mitral kapak şurada, atriyal yüzünde birkaç noktada yine şu yapıya benzer hareketli yapılar görüyoruz. Yine bu renkli Doppler incelemede de bakın hareketli yapıyı şurada görmek mümkün. Yine bu hastanın sol atriyal yüzden mitral kapağına baktığımız zaman e, bakın şöyle bir, iki, üç tane hareketli yapıyı görmek mümkün. İşte e, böyle hastalarda klinik son derece önemli. Eğer klinik infektif endokarditi destekliyor ise vejetasyona daha yaklaşabiliriz ya da yetersiz antikoagülasyon öyküsü varsa bu bizi e, trombüse yaklaştırabilir. Ancak yine de e, tanı konulamayabilir. Bu durumda P E T C T ile aktivasyon varlığının gösterilmesi infektif endokardit tanısı için e, destekleyici kabul edilir. Bu hasta ama kliniği infektif endokardit ile uyumluydu ama kan kültüründe üremesi yoktu. Tedavi ile bu yapılar kayboldu. Yine bir başka hasta, polisitemiya verası olan ve M V R cerrahisi geçirmiş bir hasta bu hasta. beş aydır e, cerrahiden beş ay sonra yol, yorgunluk yakınması ile başvuruyor. E, Transtorasik ekoda stak kapaktan şüphe edilerek transözofagiyal ekokardiyografi e, yapılıyor.
E, aorta burada görünüyor, sol atrium ve sol ventrikül de burada. Bakın aortaya yakın anterior yerleşimli e, olan e, oklüdür ya da işte leaflet hareketsiz ve hemen komşuluğunda şöyle trombüs ile uyumlu olabilecek bir yapı izleniyor. Transmitral ortalama gradientte on üç milimetre civa. Anterior bölgeden de hafif bir e, mitral yetersizliği var. Trombolitik tedavi ile kapak hareketlerinde düzelme olmuyor bu hasta ve cerrahi ile trombüs ile uyumlu yapılar e, temizleniyor. Bakın şöyle trombüs ile uyumlu olan yapıyı burada daha iyi görmek mümkün. Mitral yetersizliği var. Bakın burada bir başka özellik e, oklüdürün e, hareketsiz olmasını destekleyebilecek. E, hareketsiz olan oklüdür tarafında renkli Doppler'de akım görülmezken diğer hareketli olan oklüdür tarafında bakın pizada oluşmuş. Buradan sol atriumdan sol ventriküle kan geçişini görmek mümkün. Yine üç boyutlu görüntüde de bakın hem şurada hareketli hem de burada e, yapıyı görüyoruz. Trombüs ile uyumlu bu görünüm. Bir başka hasta yine biliflet mitralde mekanik prostetik kapağı var. Aorta burada. Posterior yerleşimli olan tarafta bakın trombüs ile uyumlu olabilecek bir yapı görüyoruz. Yine anterior tarafta ise bu kez hareketli ucunda fibriler yapılar olan, bunun da var gerçi ucunda böyle fibriler uzantıları var, yapı görmek mümkün. Yine şöyle yapıyı görmek mümkün. Bu aslında trombüse benziyor. Şöyle baktığımızda gerçekten çok da böyle parçalanabilir durumda değil. Ee, hani kolay, fragil görünmüyor en azından. Gerçekten de bu hastanın infektif endokardit ile uyumlu kliniği yoktu ve I N R değeri uzun süre e, düşük seyretmişti. Bu tarif edilen yapıları biz trombüs ile uyumlu olarak değerlendirdik. İki ayrı hasta e, biyoprotez kapakları var mitral pozisyonunda. Bakın burada şöyle atrial yüzde hareketli bir yapı görüyoruz. E, biyoprostetik kapağın atrial yüzünde. Yine üç boyutlu görüntüde şöyle burada görmek lazım. Üç küspüsü son derece güzel görüyoruz. Bir başka hasta yine bu da biyoprostetik kapak yerleştirilmiş. Bu arada hornlarını da görebiliyoruz kapağın şurada ve şurada. Yine bu hastanın da gradiyenti yüksek ama her iki hastanın da infektif endokardit ile uyumlu kliniği var. Bu biyoprostetik e, kapaklarda infektif endokardit, yani bu yapılar vejetasyon ile uyumlu.
Bir başka apikal dört boşluk görüntü. Bakın triküspit kapak burada biraz böyle doming yaparak açılıyor ve pace elektrodu var. Ve elektrodun üzerinde gördüğünüz gibi hareketli yapılar görüyoruz. Aslında bu hareketli yapı e, görünüm olarak vejetasyon da olabilir. E, bu hastanın ama infektif endokardit ile uyumlu kliniği yok. O nedenle trombüs ile uyumlu değerlendirdiğimiz bir hasta. Yine bu hastada antikoagülan, antikoagülasyonu güçlendirildiğinde e, şu yapının kaybolduğu görülen bir hasta. Yine bunu da trombüs ile uyumlu olarak değerlendirdik. Ama düşünürsek başlangıçtaki tanımlarımızı, bunlar pekala vejetasyon ile de uyumlu olabilirdi. Klinik son derece önemli. Bir başka hasta pil elektrodu üzerinde multipl hareketli yapılar var. Yine e, transözofageal ekokardiyografi görüntüsünde sol atrium, interatrial septum, sağ atrium, triküspit kapak, sağ ventrikül ve çıkış yolu görünüyor. Pil elektrodu üzerinde burada çok daha iyi görünüyor. E, pil elektrodunun atrial, sağ atrial bölümünde e, son derece hareketli yapılar var. Yine bir başka plandan çok sayıda hareketli yapıyı görüyoruz. Bu hastanın da infektif endokardit ile uyumlu kliniği vardı. İnfektif endokardit olarak kabul edildi ve pacemaker'ı da çekildi. Son görüntü. Bu hasta kronik böbrek yetmezliği olan bir hasta. Bakın daha önce fistülden e, diyalize giriyormuş ama sonra bir sebeple fistülü tıkandığında e, kateter yerleştirilmiş. Kateter de neredeyse vena cava inferior'un ucuna kadar gelmiş. Ve şöyle hareketli bölümü olan sağ atriuma uzanmış, pil şey e, kateter üzerinde de yerleşmiş, vena cava superior'daki bölümü üzerine de yerleşmiş bir yapı görüyoruz. Aslında yapı olarak böyle e, trombüse benziyor bu yapı. E, bu kateter çekiliyor, daha sonra ikinci bir kateter yerleştiriliyor. Yine onda da e, ikinci kez e, aynı şekilde görüntü oluşuyor. O da çekiliyor ve üçüncü kateterde artık e, böyle bir e, yapı görülmüyor. Bu arada hasta e, hem e, infektif endokardite spesifik tedavi olmasa da e, yoğun geniş spektrumlu antibiyotik alıyor. Yani sonuç olarak bu hastanın e, trombüs mü, vejetasyon mu olduğunu e, patoloji ya da başka bulguyla doğrulayabilmiş değiliz ama daha çok görünüm olarak bu hasta trombüse benziyor diyebiliriz.